Kıbrıs'ta meydan savaşı yaşanırken Ankara'daki devlet töreninin adresi Atatürk Kültür Merkezi'ydi. O törende pek çok ilk de yaşandı. Cumhurbaşkanı ilk kez eşiyle ve ilk kez yeni limuzin arabasıyla gitti törene. Dikkat çeken bir düzenleme de Cumhurbaşkanı'nın kulağından rahatsız olduğu için törende yapılan değişikliklerdi. Mesela F-16'lar tribünden bayağı uzakta uçtular.
Yer Atatürk Kültür Merkezi, 29 Ekim kutlamalarının resmi adresi. Protokol sıralarında CHP ve MHP liderleri yok. BDP lideri devlet törenlerinin hiçbirinde yoktu. Ama bu törende ilkler var.
Atatürk Kültür Merkezi'ndeki 29 Ekim kutlamalarında bu yıl bir ilk yaşanıyor. Şu anda görüyorsunuz, ilk kez protokol sıralarında Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün eşi Hayrünnisa Gül de yer alıyor.
Hayrünnisa Gül ilk kez katıldı törenlere. Bazı bakanlar da eşleriyle geldi. Gül çiftinin gelmesiyle protokol ayağa kalktı. Cumhurbaşkanı Gül tam oturmaya hazırlandığı anda İstiklal Marşı komutu geldi, Gül şaşırdı. Tepkisi kameralara işte böyle yansıdı. Cumhurbaşkanı Gül tören boyunca eşine bilgi verdi. Ayağa kalkılması gereken yerlerde uyardı. Protokolde yüzler gülüyordu. Hayrünnisa Gül'le Başbakan Erdoğan'ın keyifli sohbeti dikkat çekti. Tören Cumhurbaşkanı'nın kulağındaki rahatsızlık nedeniyle kısa tutuldu. Hoparlörlere desibel ayarı yapıldı. F-16'ların gösteri uçuşu için kullandığı güzergah değişti. Jetler tribünden uzak uçtu. Gül yine de kulağı için önlem almıştı ama eşi bir tavsiyede bulundu.
Emanet ettiğin gençlik ve Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törenlerde bir ilk daha yaşandı. Çankaya Köşkü için alınan yeni makam aracını Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de bugün ilk kez kullandı.
Zırhlı limuzin resmi törenlerde yabancı devlet başkanlarını karşılamada kullanılacak.